Arkadaşlar merhaba, yepyeni video tekrar hoş geldiniz. Bugün Livetopia gelen update'i gösteriyoruz arkadaşlar. Bu arada çok fazla Roblox gelmeye başladı bu arada, fark ettim. BS falan atarım belki. Serilere devam ediyoruz yani. Oh, valla. Neyse, bugün arkadaşlar sizinle beraber ne yapıyoruz diye soracak olursanız bugün Livetopia'ya gelen update'i göstereceğim. Şu bir rengimizi de şöyle mi yapsak lan? Tamam hadi yapalım. Güzel. Bir de update gelmiş. Ben de tam anlamadım yani. Bir prenses evi gibi bir ev gelmiş kızlara göre erkek. Neyse. Ha bu arada Minecraft'ta gelmeye başlayacak artık. Minecraft zaten benim bilgisayarda yüklü. Böyle ne diyeyim, topluca Minecraft videosu falan gelecek arkadaşlar. Onu da ben söyleyeyim yani. Minecraft videosu gelecek. Onu ben şimdi habercisini yapayım. Şimdi arkadaşlar suya düştüm ya. Şimdi ilk öncelikle garaj olayı gelmiş. Galiba bu evlerde, bu denizdeki evlerde garaj yoktu diye hatırlıyorum. Yine tatil evlerine gelmiş bu. Garaj yoktu diye hatırlıyorum. Ondan dolayı garaj gelmiş. Şurada. Aynen bakın. Bakın. Şurada mouse'un olduğu yerde siz görüyorsunuz zaten. Orada bir jet ski var. Ben de gördüm zaten. Şimdi evimiz bu şekilde, biraz garip bir ev ve içinde gizemleri de var. Şimdi ya bir tane gizem biliyorum ben. Oğlum yanına çocuk ev çıkar, neyse. Şimdi evimizin böyle bir, ne diyeyim, Livetopia'da ve Brookhaven'da olmayan tarzda bir ev sistemi var. Geliyoruz, buradan bir merdivenimiz var. Burada ve buradan çıkıyoruz. Geldiğimizde kapımız bize açılıyor. Şimdi ev çok bulanık. Yani bulanık bir ev. O yüzden biraz bazı yerlerin ışıklarını kapatmaya çalışacağım. Öyle diyeyim. Şurayı mesela bir kapatalım. Şimdi görmeyenler varsa açabilirim ama bence böyle iyi. Şimdi burada bir ay konuşamıyorum, hıçkırığım geldi bir, neyse. <coughs> Evet gelmiş. Neyse. Burada bir televizyonumuz var. Televizyona yeni kanal gelmemiş. Ama bu tatil yeri geldikten sonra bu böyle bir gemi şey kanalı gelmiş. Sağda yeni gelmişti çok önceki güncellemelerden birinde. Onun dışında bu kanal ve haber bülteni vardı.
Şimdi burada bir lambamız var. Neyse bu basılmıyor. Bunu belki ileride bir gizem gelebilir. Neyse. Şimdi koltuklarımız falan. Bu da klasik bir ev tarzı. Burada hemen küçük bir jacuzzi'miz var. Jacuzzi. Jacuzzi değil lan bu, havuz. Yani mini havuz yani. Yani şimdi ben buradaki olayı anlamadım. Zaten burada deniz var. Peki neden burada havuz var? Evet, dünyanın en saçma olayı. Neyse arkadaşlar. Burada gemimiz var lan. Oha, buradan gemiye atladım lan. Atlamayacağım ama. <laughs> Neyse arkadaşlar, buralara daha girişmeyelim. Güzel küçük bir mutfağımız var arkadaşlar. Lan kız evime girmiş. Mal mısın lan? Ya şunu hala getirmediler. Ben seni şimdi nasıl kovacağım? Evet, güzel soru. Bir gelsene lan sen. Bir gel bir gel. Neyse kabul etmedim. Şu dolapları bana... Aa lan ben bunu daha yeni keşfediyorum. Abi ne isteği gönderiyorsun sen ya? Ne yapayım senin isteğin? Neyse. Bir video çektirmedin Allah'ım tövbe ya. Kitle lan şu evi. Kız gitti mi? Ha, gitti lan. Bu evde mi? Bu evde galiba evden otomatik olarak banlandı. Şimdi şu alttaki barı biraz küçültmüşler. Onu anladım. Ama ben bunu bilmiyordum. Yani bunlar gelmiş galiba. Neyse şunları şöyle bir. Şimdi o zaman ne yapalım? Şu buzdolabı falan vardı. Bunlar zaten biliniyor. Yok canım, istemiyorum ben. Şimdi buralar önemli değil. Asıl yerlere gelecek olursak. Buradan da bir ışığını kapatmak istiyorum ben ama. Burada bir dedim yine bir televizyonumuz var. Şunu bir kapat lan. Boşuna tasarruf israf ya. Pardon, ne tasarruf, israf ediyorsunuz. Neyse. Neden ben her bir şey dediğimde karakterim böyle yapıp böyle yapıp. Neyse. Bana event videolar gelsin mi ya? Onu söylersiniz neyse. Burada garip bir uyuma yerimiz var. Yatak var. Nasıl bir tip lan bu oğlum? Oğlum. Tipe bak nasıl yatıyor. Yine bir lamba var. Livetopia bu arada yeni stiller getirmeye başladım. Bu ne lan? La bu dolap ne oğlum? Ben daha yeni görüyorum. Neyse, çalışma masamız var. Aa, çalışma masasını getirmemişler değil mi? Daha önce hiç görmedim lan bunu. Biraz saçma olmuş. Kalpler var lan, öpüşüyor. Ne yok, kalp yokmuş. Çiçekler var. Öpüşmenin sembolü. Şaka yapıyorum. Burada kimse kimseyle öpüşmez. Şaka yapıyorum çünkü.
Sonra şu ışığı bir kapatalım lan. Oğlum zaten şunlardan küçük bir ışık geliyor. Nereden vuruyor bilmiyorum ama mutfağın ışığı vuruyor galiba. Burada işeme yerimiz var. Burayı açıp işeyebiliyoruz. İsteyen bunun üstüne de işeyebilir. Şiddet yok bu arada. Yani gidin de tuvaletin kapağını işeyin demiyorum. Ay, onu bir söyleyeyim. Oğlum, duşakabinimiz var. Hazır gelmişken bir yıkanalım. Ama kıyafetim, gözlüğüm var. Ne kadar saçma lan. Omuzluklarım var. Omuzlarımda kas var. Görüyorsunuz mu lan? Neyse. Çok abartıyorum ben de. Şimdi bu odadan çıkalım. Bu oda biraz saçmaladı çünkü. Saçma bir oda. Şimdi alt katımız bitti. Gelmiş üst kata. Bu arada bu lambalar yine aynı. Şimdi buraya geldiğimizde buradan geliyoruz. Burada burası şeydi lan değil mi? Neresiydi lan bura? Su işte havuzdu. Havuz burayı yüzebiliyoruz. Ben ama daha yeni banyo yaptım. O yüzden havuza girmem gerek yok. Bu arada gerçek hayatta değil yani. Oyunda daha yeni banyo yaptık ya az önce. Şimdi üst kata çıkalım. Ay, hemen bir çıkalım. Çıktık ve bombastik geldik. Bombastik burası. Bombastik, bombastik. Ben teleskopla. Bu arada şunu hala bilmeyenler var mı ya? Arkadaşlar bunu böyle çeviremiyorsunuz. Yani çevirebiliyorsunuz ama WASD ile bakın. Şu an mouse'um burada değil mi? Ama ben WASD ile bunu çevirebiliyorum. Ve mouse'umu yakınlaştırıp uzaklaştırarak da bunu böyle yapabiliyorum. Yani böyle yapabiliyorum. Yine WASD ile böyle kontrol edebiliyorum. Bunu bilmeyenler varsa artık bilsinler yani. Ben YouTube'da Han kanal diye bir YouTuber'da görmüştüm galiba. Yok. Neyse. Bir tane YouTuber'da görmüştüm. Tepkimiyorum söyledik ama neyse. Bazı YouTuber'lar ya da kişiler bunu yapıyor. Benim videolarımı izleyen varsa ya da Roblox Livetopia oynayan varsa bunu öğrensin. Bunu zaten herkes biliyordur. Sadece şu çarpı olayı birazcık şeymiş, ondan dolayı kusura bakmayın. Şimdi <laughs> bu arada ben de ya kusura bakmayın diyorum. Oyuna diyeceksiniz kusura bakmayın diye. Ya da oyuna değil mi? Oyun yapma diyeceksin. Şimdi burada ışığı bir kapatalım. Çok oyunda olmayan bir özellik var. Koşu bandı. Dur bir saniye lan, koşamıyorum. Oğlum.
Bakın koşuyorum. Oğlum speed kaça lan? Bu speed 19'da mı? Speed 30'da mı ayarladınız lan bunu? Oğlum, sanki bak böyle koştum önde bir duvar varmış gibi gözüküyor. Aynen aynen. Ya büyük bir yatağımız var. Buna E'ye basıp yatabiliyoruz işte. Bilgisayarımız varmış. Bilgisayara yeni bir kanal geldi mi diye bakacağım. Bunların... Bu ne lan? Tipe bak. Lan ne yaptınız lan bilgisayarıma? Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Ne anlamadım. Oğlum balonmuş lan bu. İstemiyorum balon ben. Kaldır şunu. Şöyle bir ayar gelmedi mi? Q'ya falan C'ye K'ye basıp bunu yok edemiyorum ya. Neyse. Sonra burada bir balkon, pardon bu da kapıydı evet. Buradan sonra burada bir yerimiz var. Bu yerde bir küçük bebek odası var. Ondan sonra burada oturma yerlerimiz var. Sonra burada yine bir kapımız var. Az önce kapı buydu. Sonra bakın şimdi buraya az sonra geliyoruz arkadaşlar. Burası az sonra, burada bir gizem var çünkü. Burada yine küçük bir minnak bir balkonumuz var. Ondan sonra ne diyeyim? Tekrardan burada bir kapımız var. Burası banyo tuvaleti açılıyor. Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar. Gizemlerimize şimdi. Geliyoruz arkadaşlar. Ha burada daha vardı lan değil mi? Aynen aynen. Şimdi bir üst kata daha çıkacağız. Ama nereden çıkacağız bilmiyorum. Nereden çıkıyordu lan? Arkadaşlar bunu nereden çıkıyordu? Diğer taraftan değil mi? Aynen aynen buradaymış. Buradanmış. Sonra buradan, ha, bir saniye garajı göstermedim ben. Ben garajı göstermedim. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Garajı gördünüz ama siz zaten. Göstermem gerek yok ya. Jet ski'yi gördünüz, onu göstermiyorum. O iptal. Şimdi burayı göstermiştim. Ev birazcık karışık arkadaşlar. Yani çok bir top oynuyorsanız, bu evi çıkartıyorsanız birazcık tabi anlamışsınızdır diyeyim ben yani. Son burada bir yerimiz var. Yine teleskopla bakabiliyoruz böyle gökyüzüne. Gökyüzü bu arada mavi. Mavi. Dur fotoğraf çekmeyeyim de. Ha tamam oldu. Fotoğraf çekmedik. <laughs> Güzel. Şimdi Burada böyle dinleniyoruz. Tabii şu an akşam olduğu için dinlenmeye mi gerek yok. Bunlar neymiş lan? Bu ne lan? Bu çok saçma. Sonra buna bir gizem olabilir mi diye düşünüyorum ama galiba hayır. Tıklıyorum üzerlerine. Şu ev yerini bir kapatalım ama lütfen. Tamam, güzeldir. Arkadaşlar. Şimdi tekrardan buradan bir atlayabiliriz. Buranın önemi kalmadı. Şimdi daha üst katı buranın yok. Yine bu merdiven var. Şimdi buranın daha üst katı yok arkadaşlar. O yüzden şuradan bir atlayalım. Güzel. Karşı tarafa ben gideceğim. Karşı tarafa gidelim hemen. Şuradan ben bir geçeyim. Keşke burada bir koridora açılsaydı ama ya. Direkt odaya açılıyor. Biraz garip olmuş şimdi. Neyse neyse. Buradan yukarıya çıkıyorum. Çıktım. Piyano var. Diye bir piyanomuz var. Burada oynayabiliyoruz. Ama tek kişiyim. O yüzden ne oynuyordu lan bu? Evet. Tek kişi olmamamız lazım. İki kişi oynanıyor bu oyun çünkü. Adı neydi bilmiyorum. Soso muydu lan? Soso muydu lan, neyse. Şimdi buraya diyor ki şimdi son yerimiz gizemimiz. Şimdi buraya açmak için arkadaşlar bakın bir anahtara ihtiyacım var diyor. Peki biz bu anahtarı şimdi nasıl alacağız? Gösteriyorum. Buradaki balkondan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu an üst katına bir çıkmamız lazım. Nereden çıkacağız? Şöyle ben araştırayım. Evet. Buradan çıkacağız. Buradan bu Barbie evimizin üst katına çıkıyoruz. Oğlum bir tane baga girdim ama baga girdim. Tamam, güzel güzel. Çıkabilirim. Ya, tam zıplamakla hata yapıyorum. Tamam. Yine burada küçük bir camımız var. Burada böyle bir şeyimiz var. Şimdi şuraya bir gelelim. Gelelim. Ay dur lan. Şuradan mı yapsam? Aynen. Dur bir saniye. Ha. Buradan çatıya çıkmamız gerekiyor. Çatıya çıkınca burada küçük bir anahtarımız var. Bu anahtarı alıyoruz arkadaşlar. Ve geliyoruz. Buradan artık atlayabilirsiniz. Oo, dikkat et, pardon. Pardon. Ya oğlum hayır. Hayır. Wow, süperim. Süperim. Bana süper deyin. Neyse. Ve buraya gidiyoruz ve bunu açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Bir tane oda çıktı. Buraya giriyoruz ve bir tane yer geldi. İnşallah telif gelmez. Telif gelme ihtimali var. O yüzden azıcık sesini açmak istiyorum ben bunu.
Evet tamam, şimdi şey yapalım. Şimdi kapatalım. Çok telif gelmesin. Telif gelmemesi için az göstereyim. Şimdi atlı kancamız falan var. Bunu böyle binebiliyoruz. Atlı yani adı üstü atlar var. Bunlar neydi lan? My Little Pony miydi? Öyle bir şey vardı galiba. Onlar atlarına benziyor. Ne lan? Manyakıl Pony miydi? Bir şey miydi? Çizgi film vardı galiba. Neyse. Bunlar neymiş? Oturma yerlerim. Çok tatlış biraz yapmış yani. Müzik yerlerimiz. Bunlar müzik çaldığı için yanlarına giddiğimizde bir şey olmuyor. Mantar tarzı şeylerimiz var. Süsler var. Buraya geldiğimizde tekrardan gidebiliyoruz. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzu isterseniz bitirmek istiyorum ben yani. Sıkıldım çünkü. Video çekerken sıkılan çocuk. Şimdi bir saniye ben karşı tarafta ev var değil mi? Ha, tamam. Buraya ben bir geçeyim. Evet arkadaşlar ben şimdi neyse şu evden nerede lan benim evim? Bu ev benim mi? Bakayım bir arkadaşlar. Bu ev benim değilmiş. Neyse. Bu evden de bitirelim o zaman. Ya da bu kiminmiş? Ha, bu benim. O zaman arkadaşlar sabah olmuşken videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bye bye.